bilmeyiz Biz dağların erleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik ben pençemle ezerim Her yerde ben Türk askeri Allah Mehmetçik Allah Vatan uğruna can alım can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Vur canlı silahınla gönül mülkü düzelttin, bu şehitler aşkına Vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz can mezarda yatmak için Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için senin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşa açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüze dalsanca Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Ayır hangi delikteki yılansa Gerisi de ferruattır Söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm diyene Ezan dinmez Bayrak inmez Şehitler ölmez Vatan